24 ekranlarından yeniden merhaba. Ben Elif Akkaya Kuter. Bu kez kahve molasıyla karşınızdayız. Günün önemli verileriyle başlayacağız. Reel kesim güveni ve kapasite kullanım oranında Ocak karnesi belli oldu. Merkez Bankası'nın verilerine göre reel kesim güven endeksinde önceki aya göre 1,8 puanlık artış yaşandı. Böylece eşik değerin üzerinde 103,4 olarak ölçüldü. Son 3 aydaki toplam sipariş miktarı genel gidişat ve ihracat sipariş miktarına yönelik değerlendirmelerin endeksi pozitif yönde etkilendiğini de belirtelim. İmalat sanayi genelinde kapasite kullanım oranında da yılın ilk karnesi belli oldu. Kapasite kullanım oranı önceki aya göre 1,2 puanlık azalışla 75,3 olarak ölçüldü. Başka bir veriyle devam ediyoruz. Güven endeksleriyle devam edeceğiz. Ocak ayında inşaata güven yükselirken hizmet ve perakende ticarette geriledi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre mevsim etkilerinden arındırılmış güven endeksi Ocak'ta bir önceki aya göre inşaat sektöründe %0,6'lık artışla 93,2 değerine yükseldi. Perakende ticaret sektöründe ise %1'lik düşüş yaşandı. Böylece 126,2 değerini aldı. Bu dönemde hizmet sektöründe ise güven %1,7'lik azalış kaydetti. %18,1 seviyesine geriledi. Endeksin yüzden büyük olması sektörün mevcut ve gelecek döneme ilişkin iyimserliğinin bir göstergesi. Bunu da belirtelim. JP Morgan analistlerinden hisse senedi piyasasına yönelik çarpıcı bir yorum geldi. Uzman isim yılın ilk yarısında küresel hisse senedi piyasasında %10 veya daha fazla düzeltme beklediğini belirterek piyasa için tamamen negatif görüşte olduğunu söyledi. Değerlendirme JP Morgan'ın baş piyasa stratejisti Marko Kolonovic'e göre temel göstergelerin kötüleştiğine dikkat çeken Kolonovic, piyasaların bir resesyon olasılığını fiyatlamadığını vurguladı. Ancak kendi senaryosunun küresel ekonomide sert bir iniş yaşayacağı yönünde olduğunu belirtti. Faiz oranlarının özellikle son 6 ayda çok fazla yükseldiğini hatırlatan uzman isim %5 faiz oranıyla ekonominin çalışabileceğini düşünmüyorum dedi. Fed'in daha dikkatli adımlar atması gerektiğini söyledi. Girişim sermayesi şirketlerinin böyle bir ortamda var olamayacaklarını da savundu.
Günün yarısında piyasalarda son durum ne? Hemen piyasalara göz atalım. Borsa İstanbul dün ekside kapanmıştı. Yeni güne de artıda %0,69 yükselişle 5403 puandan başladı ama volatil bir ortam var. Şimdi de yine düşüş görüyoruz. %0,91 düşüşle 5318 seviyesinde Borsa İstanbul 100 endeksi. Borsa İstanbul 30 endeksinde de 5865 seviyesini görüyoruz. Analistler açıklanan makroekonomik veriler ve şirket finansal sonuçlarıyla küresel piyasalarda karışık bir seyir izlendiğini söylüyor. Dolar tarafına, kur tarafına bakalım daha doğrusu, hem dolar hem euro tarafında durum ne? Dolar dün yatay seyirle 1.18.80'den kapanmıştı. Yeni günde hafif bir yatay bir yükseliş gözlemliyoruz. 18.81 seviyesinde, euro tarafında da 20.48 seviyesini görüyoruz. Altın tarafındaysa altın resesyon korkularını öne çıkaran son ABD verileri sonrası başladığı yukarı yönlü seyrini koruyor, ivmeyi koruyor. Ons'ta 1930 seviyesini görüyoruz. İçeride gram altında 1167, çeyrek altında da 1909 fiyatlarını görüyoruz. Peki petrol tarafında durum nasıl? Hemen petrole de bakalım. Brent ham petrol yatırımcıların Çin'in talep iyileşmesi ve OPEC artı arzını değiştirme olasılığını takip etmesiyle yükseldi. %0,53'lük bir yükselişle 86,59 seviyesinde. Faize de bakalım. Faiz tarafında da tahvilde 9,04 seviyesini görüyoruz. Evet, piyasaları yorumlamak için konuğumuz var. Hemen konuğumuzla bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz. Info Yatırım, Yatırım Danışmanlığı Müdürü İsmail Güner telefon attığımızda. Merhaba İsmail Bey.
Merhabalar Elif Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Borsa İstanbul dün ekside kapandı. Yeni güne de %0,69 yükselişle başladı ama şu anda da yine bir gerileme görüyoruz. Volatil bir ortam var, volatil bir seyir söz konusu. Böyle bir ortamda yatırımcı neye dikkat etmeli, nasıl hareket etmeli?
Evet. Şimdi biliyorsunuz son bir aydır Borsa İstanbul'da özellikle zirve seviyesini denemelerinin ardından burada çok ciddi satışlar gelmişti. Önce endekste Borsa İstanbul tarafında hatırlarsak 5700 seviyeleri kırılmaya çalışılmıştı ve kırılamamıştı Ocak ayı içerisinde. Daha sonra 4600 seviyesine kadar endeks geri çekilmişti ve sonra da yaklaşık olarak 7 gün kesintisiz endekste bir yukarı yönlü yükseliş görmüştük geçtiğimiz hafta. Ve burada özellikle endekste 5500 seviyesinin aşılamaması, burada yeterli para girişinin sağlanamaması neticesinde tekrar bir kar realizasyonu eğilimi içerisine girdiğini görüyoruz endeksin.
Şu an için endekste kısa vadede daha çok 22 günlük ortalamanın geçtiği 5270 seviyesine doğru bir geri çekilme yaşanıyor. Yatırımcılarımızın böyle durumlarda volatilitenin çok yüksek olduğu durumlarda mümkün olduğunca kısa vadeli ve kredili işlemlerden biraz daha uzak durmasında ben fayda görüyorum. Özellikle bugün çarşamba olması sebebiyle de burada T+2 bakiye sebebiyle genelde Borsa İstanbul'da çarşamba günleri yapılan işlemlerde, kredili işlemlerde 3 günlük bir krediye girilmesi sebebiyle genelde bir satış baskısı görüyoruz. Son birkaç aydır bu hep çok yüksek olasılıkla gerçekleşiyor. Daha sonra Perşembe ve Cuma günleri tekrar piyasa normale geliyor. Ama şu an için dediğimiz gibi piyasada daha çok son geçen haftanın yükselişinin bir kar realizasyonunu yaşıyoruz. O yüzden bunu tam olarak böyle düşüş, trend dönüşü şeklinde adlandırmak henüz erken. Bizim için kritik destek seviyeleri halen kırılmadı. O yüzden Şubat ayı itibariyle de artık bilançoların gelmesinin hızlanacağı bir sürece giriyoruz. Bu da piyasalar üzerinde mutlaka önümüzdeki günlerde pozitif bir etki yaratacaktır. Ama dediğimiz gibi endekste 5250 kısa vadede şu an için çok önemli bir destek. 5250 ve 5275 seviyeleri.
Evet, önemli seviyeleri de söylediniz. 108 gün gibi bir süre var seçimlere. Piyasaların seçimleri nasıl fiyatlamasını bekliyorsunuz?
Şu an için açıkçası bu konuda Borsa İstanbul tarafında, piyasalar tarafında çok fazla bir seçimlere yönelik bir fiyatlaması biz göremiyoruz. Henüz daha bazı konuların netleşmemiş olması, artık burada parti başkanlarının, yöneticilerin daha sahaya tam olarak çıkmaması piyasalar üzerinde henüz seçim havasının daha hissedilmediğini görüyoruz. Daha çok biz piyasalardaki parametrelere baktığımızda dolar TL tarafında özellikle şu anda biraz daha stabil bir görünüm olması sebebiyle piyasaların şu an için bu durumu belki önümüzdeki Şubat ayından sonra fiyatlamaya başlayabilir. Ama genel olarak bizim piyasalarımızda Borsa İstanbul tarafında en azından biraz daha pozitif görünümün devam edeceğini düşünüyoruz. Faiz tarafına baktığımızda orada da faizlerde en son Merkez Bankası'nın toplantısında herhangi bir değişikliğe gidilmemişti faiz oranlarında. Burada da Bir sürpriz bir şey beklemememiz sebebiyle piyasanın burada şimdilik stabil konumunu koruyacağını düşünüyoruz.
Peki hangi sektörler öne çıkıyor? Bilanço dönemine de girildi. Bilanço hareketliliği görebileceğimiz sektörler hangileri?
Evet, şimdi şöyle söyleyelim. Daha çok şimdi hem 12 aylık bilançolarla ilgili beklentiler satın alınmaya çalışılacak, hem de 2023 yılında öne çıkacak sektörler artık biraz daha bizim ön planda tutacağımız sektörler olacak. Özellikle havacılık tarafında havacılık sektörünün artık yavaş yavaş daha da iyileşeceği bir döneme giriyoruz. Artık pandeminin etkilerinin azalmasıyla birlikte. Diğer taraftan perakende, gıda perakendesi tarafında yine burada şirket karlılıklarının yine yükselmeye devam edeceği bir süreçteyiz. Tekstil tarafına baktığımızda burada da tekstil sektörü tarafında bilançoların 9 aylık bilançolar gayet iyi gelmişti. Yine benzer performansların sergileneceği kanaatindeyiz. Burada savunma sanayi sektörü tarafına bakıyoruz. Orada da aynı şekilde ön plana çıkabilecek önemli şirketler var. Yine telekomünikasyon tarafında ve otomotiv sektörü biraz daha bizim konuşacağımız, daha fazla konuşacağımız sektörler olacak bilanço açısından. Çimento tarafına baktığımızda çimento tarafında da yine burada bu 2022 yılının ilk 9 ayında iyi performans gösteren bazı şirketler vardı. Bunların yine aynı benzer iyimser performanslarını göstermelerini bekliyoruz. Holdinglere bakıyoruz. Orada halen değerleme açısından holdingler kendi iştiraklerine göre daha ucuz fiyattan değerleniyor. Yine bankacılık sektörü hisselerinin biz yüksek karlılıklarını bu dördüncü çeyrekte de sürdüreceğini düşünüyoruz. Bankacılık sektörü hisseleri şu an için bizim hem bu yıl için hem de 12 aylık bilanço beklentileri açısından yine takip edeceğimiz önemli sektörler arasında olduğunu sayabiliriz.
Çok kısacık temettü yatırımlarını sormak istiyorum. Çok gündemde olduğu için temettü hisselerinde bir hareketlilik bekleniyor mu diye sonra altını konuşmak isterim çünkü. Kısacık alayım.
Evet, aslında şöyle temettü hisseleriyle ilgili şu anda az çok o hisseler belli. Burada şirketlerin bu yıl temettü verebilme kapasitesi yüksek olan şirketlerin özellikle karlılıklarının 2022 itibariyle çok iyi olduğunu görüyoruz. Bu da şu anda temettü verebilecek şirketlerde yukarı yönlü yükselişler, özellikle Temettüler Mart ayından sonra açıklanmaya başladığı için ağırlıklı olarak burada 12 aylık bilançosu iyi olacak hisselerde biraz daha hisse bazlı burada seçici olmak kaydıyla bu sektörlere temettü veren hisselere doğru da yatırım yapmak da yani doğru stratejilerden bir tanesi olabilir.
Evet, altın demiştik. Altın resesyon korkularını öne çıkaran son ABD verileri sonrası başladı. Yukarı yönlü ivmeyi koruyor. Altın tarafında beklentiniz ne yönde?
Evet, ons altın tarafına baktığımızda orada yaklaşık olarak Kasım ayından beri yukarı yönlü bir yükseliş görüyoruz. Kasım ayında hatırlarsak ons altın en son 1625 dolarlar civarındaydı. Sonra 200 günlük ortalama kırıldı 1760 dolar seviyesinde ve en son 1940 dolar seviyesine kadar ons altının yükseldiğini gördük. Burada özellikle de ons altın tarafında merkez bankalarının altın rezervlerini arttırma eğilimi, altına olan talepleri, diğer taraftan burada Fed'in faiz politikasıyla bağlı olarak bu özellikle Şubat ayından itibaren faiz artış hızını yavaşlatacağı beklentilerinin aylardır konuşuluyor olması ve burada dolara olan talebin azalmasıyla birlikte doların güç kaybetmesiyle birlikte altın tarafında biraz daha fiyatların yukarı yönlü yükseliş eğilimi içerisinde olduğunu görüyoruz. Burada Fed'in faiz artış hızını yavaşlatacağı netleştiği andan itibaren bu 1 Şubat'ta Fed toplantısı devamında burada doların değer kaybıyla birlikte ons altın tarafında 2000 dolarlar seviyelerine doğru bir yöneliş de olabilir. Şu an için 1945 dolar seviyesini biz kritik bir direnç olarak görüyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Info Yatırım, Yatırım Danışmanlığı Müdürü İsmail Güner'e.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Değerli vaktinizi ayırdınız, sağ olun. Bu telefon bağlantısıyla kahve molasını noktalıyoruz. Yayınımız yapay zeka çağında dezenformasyonla mücadele programında Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun konuşuyor. Oraya kulak vererek devam ediyor. Hoşçakalın.